Gezen tavukçuluk, salma tavukçuluk veya entegre tesislerde tavukların işletmenize geldiği günden çıkış tarihine kadar geçen her süreç işletme sağlığı açısından önemlidir. Hayvanlarınızdan bir tanesi bile hastalıklı olursa o hastalık bütün işletmeye yayılacak ve işletmeniz zarar etmeye başlayacaktır. Özellikle kış aylarında mevsimsel geçişlerde kanatlı hayvanların direnci düşer ve takiben hastalıklar görünmeye başlar. Bu süreçte hayvanlarınızın bağışıklık sistemini güçlendirecek ve direncini arttıracak ürünler kullanmanız gerekmektedir. Tabi bu tarz ürünler dikkatle seçilmeli, ucuz diye her ürün hayvanlara verilmemeli, işletmelerinizin zarar etmemesi ve hayvanlarınızın sağlıklı gelişmesi için kullandığınız ürünlerin hayvanlarınızın üzerinde gözle görülür bir etkisi olmalıdır.
İsmim Neşmettin, soyadım Köhrem. Bir aslen Bitlisliyim. 3 yıldır buradayım. Erzincanlı bir abimizin yanında çalışıyorum. 40 tane tavuğum olduğu halde günde ortalama olarak 4-5 tane fazla alabiliyordum yumurta. Farmatom'u kullandıktan sonra bu sayı 15, 16, 17'ye dayandı günde ortalama olarak. Yani bu ne demek oluyor? Tavuklarım 2 günde bir mutlaka yumurta yapıyor. Hepsi de yapıyor demektir. Yani faydasını bayağı gördüm. Ondan ziyade hayvanda direnç artışı oldu. Tüy dökme gibi bir olay artık olmadı. Bu da tabii ki hayvanın yumurta vermesinde konusunda bir katkısı oldu. Yani bayağı faydasını gördük. Memnunuz. İyi ki de almışız. Bundan sonra inşallah devam edeceğiz almada. Şahsen görmemiş olsaydım reklam derdim, geçerdim. Ama tabii ki abilerimizin tavsiyesiyle aldık, kullandık. Kullandıktan sonra da gerçekten veriminin arttığını gördüm. Gerek hayvandaki hastalıkların yok edilmesi, gerek hayvandaki direncin artması, gerek yumurta verimi gerçekten artış mevcut.
İşte bu yüzden formülü patentlenmiş ve etkisi kanıtlanmış, aynı zamanda Türkiye'de tek orijinal GMP sertifikasına sahip Royal ilaç kalitesiyle üretilmiş Farmatom'u kanatlı hayvan yetiştiricilerine öneriyoruz. Çünkü Farmatom, etkisi kanıtlanmış patentli formülüyle kanatlı hayvanlarınızın bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Farmatom, içindeki nükleotitler sayesinde bakteriyel direnci arttırır ve hayvanların hastalıklara karşı direnç göstermesine yardımcı olur. Yem alımını hızlandırır ve ölüm oranını ciddi şekilde azaltır. Yumurta verimini arttırır ve kabuk kalitesini geliştirmeye yardımcı olur. Tavuk, hindi, kaz, ördek, deve kuşu gibi tüm kanatlı hayvanlarda stres faktörlerinde kullanılır. Özellikle aşılama öncesinde hayvanların strese girmemesi için kullanılır. Farmatom, içerdiği B kompleks vitaminlerle hayvanlarınızın iştahını artırır ve daha fazla yem alımı sağlar. Su içinde kolayca çözülür ve asla dipte tortu bırakmaz.
Ben ilk önce kullanmadan önceki hayvanlardaki durumu izah edeyim. Hayvanlarda gerçekten halsizlik vardı.
Ondan sonra tüy dökme olayları vardı. Direnç arızları vardı. Bu farmatom ilacımızı aldıktan sonra, kullandıktan sonra hayvandaki gerek direnç olsun, gerek hareketlilik olsun, gerek besin yiyişi olsun, dünya kadar fark etti. Artı bir de şunu izah edeyim. Yaklaşık ortalama olarak 30-40 tane tavuktan daha önce 4-5 tane yumurta aldığım halde bu farmatomu kullandıktan sonra bu sayı 15-16'ya kadar çıktı. Tabii ki bu sefer müşterimize olan ihtiyaçlarına cevap vermemiz katkısında konusunda çok katkısı oldu. Müşterilerimize cevap verebiliyoruz. Herkese tavsiyem kullansınlar. Faydasını göreceklerine de inanıyorum. Ben bu yaşıma geldim. Hayata TV reklamı olsun, broşür olsun, hiçbir reklama güvenen, inanan bir insan değilim. Tabii ki değerli Yılmaz amcam, patronum, bu ilacı aldıktan sonra ve ben kullandıktan sonra gerçekten gözlerime inanamadım. Faydasını çok gördük. Yani dört dörtlük diyebilirim. Herkese de tavsiyem. Yani hiç kimse aldanmasın, hiç kimse faydası var mı yok mu gibi bir tereddüte düşmesin. Ben çünkü gözlerimle gördüğüm şeye inanırım. Ben şahsen kullanmamış olsaydım kimseye de tavsiye etmezdim. Kimseye de reklama kanın demezdim. Ama ben bu ilacı kullandıktan sonra da tüm üretici kardeşlerime ve abilerime tavsiyemdir. Denemekten zarar yoktur. En azından bir sefere mahsus alsınlar, kullansınlar. Faydasını göreceklerine eminim ve devamını da getireceklerine inanıyorum.
Farmatom'un ilk kullanımından itibaren etkisini gözlemleyebilirsiniz. Bu yüzden piyasada satılan ucuz ve kalitesiz ürünlerden farkını kolayca görebilirsiniz. Farmatom işte bu yüzden formülü patentlenmiş ve etkisi kanıtlanmış, aynı zamanda Türkiye'de tek orijinal GMP sertifikasına sahip Royal İlaç kalitesiyle üretilmiş mükemmel bir üründür. Farmatom, kullanımı çok kolay bir solüsyondur. Hayvanlarınızın içme suyuna katarak kullanabilirsiniz. Farmatom, şemada görüldüğü gibi kanatlı hayvanlarda 1 ton içme suyuna 1 litre olarak kullanılır. Farmatom, dipte tortu bırakmaz, su içerisinde eşit miktarda dağılır ve hayvanlarınızın hepsinin eşit miktarda yararlanmasını sağlar.